Merhaba, ben Nefes, 12 yaşındayım. Albaraka Türk Katılım Bankası ve Podkids işbirliğinde gerçekleştirilen Girişimci Çocuk Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün yanımda Okyar Tahaoğlu var ve birlikte finansal teknolojiler hakkında bir sohbet edeceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Nefes, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Çocukken hayalini kurduğunuz meslek neydi? Şimdiki mesleğiniz bu mesleğe yakın mı?
Evet, dönüp baktığımda çocukken aslında birkaç tane meslek düşünmüştüm. Zaman zaman değişiyor çünkü çeşitli yaşlarda biliyorsun, sen de yaşıyorsundur belki şu anda. Bir tanesi mesela pilot olmaktı. Böyle gökyüzüne baktığımda onun işte yüksekliğini, maviliğini, bulutların hareketliliğini vesaire gördüğümde sonra pilot olmanın ne kadar aslında zor olduğunu, biraz da tehlikeli olduğunu gördükçe ne diyeyim biraz daha ayaklarım yere basmaya başlamıştı. O zaman da öğretmen olmayı düşünmüştüm. Dolayısıyla bir tanesi böyle heyecanlı, gökyüzünde işte uçan bir görev alan bir kişiyken belki biraz da savaş pilotu da olabilir. Yani böyle ülkeyi sevmek, vatanı işte korumak gibi.
Heyecanlı.
Evet, heyecanlı aksiyonlu. Yaşım biraz daha ilerledikçe, hani çocuktan son aşamalara doğru gittikçe öğretmenliği çok sevdim. Orada da hep böyle bir şey araştırmayı, bulmayı, sonra paylaşmayı, bunları çok sevmiştim, hani hayal etmiştim. Şu an baktığımda hani pilot değilim. Albaraka Türk Katılım Bankası'nın ödeme kuruluşu, işte Finansal Teknolojiler Kuruluşu'nun genel müdürüyüm. Ama bir nevi pilotluk da diyebiliriz belki. Hani gökyüzünde olmasam da aslında böyle yenilikleri takip edip biraz heyecanlı, biraz yenilikçi, ilkleri yapmak, paylaşmak kısmı. Oradan bakınca da biraz öğretmenliğe de sanki yaklaşmış bile olabilirim. Çünkü bir şirketi böyle yönetmek, stratejisini belirlemek, ekip arkadaşlarınla ne yapacağını, yol haritasını belirlemek tam öğretmenlik olmasa da iki taraflı bir öğrenme gibi. Hem çalışanlar bana öğretiyor, hem ben çalışan arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma bir şey öğretiyorum. Yani dönüp baktığımda evet, yani çocukluktaki hayalimin doğrudan 12'den vurmuş değilim ama böyle yakınlarında bir yerde devam ediyor diyeyim iş hayatım, kariyer hayatım.
Valenspara'yı bir insan olarak düşünürsek Valenspara'nın mesleği nedir?
Güzel. Şöyle, Valenspara aslında bizim Albaraka Türk Katılım Bankası'nın ödeme kuruluşu. Yeni bir kuruluş. Genç bir kişi olurdu diye düşünüyorum dönüp baktığında. Kişilik olarak düşünürsek karakteri ne olur? Aslında sevecen, insanları seven, yakın, yani yakın durmayı seven arkadaşlarına diyelim bir karakteri olur. Güvenilir birisi olur. Yani sır verdiğinde onu tutabilen, ona bir şey emanet ettiğinde onu koruyan, sevimli, yenilikçi, eğlenceli. Bence o da önemli. Ama tabii bunu biz böyle kurgulamaya çalışıyoruz. Yani Valenspara Ödeme Kuruluşu'nu ekip arkadaşlarla birlikte genç olalım, dinamik olalım, bilgi sahibi olalım işimizle ilgili. Biraz bir öğrenci gibi düşünürsen hani. Ama güvenilir olalım daha ilk günden. Müşterilerimize karşı, çalışanlarımıza karşı diye düşünüyoruz. Ama olmak istediğimiz karakter bu. Genç, yenilikçi, güvenilir, eğlenceli, genç olmak, sonra da biraz olgunlaşmak, büyümek.
Sizce bir çocuk kaç yaşında bankayla tanışmalı?
Sen ne zaman tanıştın? Hatırlıyor musun?
Tam olarak hatırladığımı düşünmüyorum açıkçası.
Yani en son ne zaman bir bankaya gittin?
Bir yıl falan olmuştur. Bu Albaraka'ya gelmek dışında bir yıl falan olmuştur.
Bankaya gitmekten kastım şubeye veya genel müdürlüğüne gitmek. Böyle bir bankanın kartını, havale, para gönderme, alışveriş buralarda kullanıyor musun? Banka bilmiyorum, tamam.
Evet.
Aslında hepimizin hayatının içinde bankalar bakıldığında. Yani bir çocuk en küçük yaşta bile farkında olmadan aslında annesi babası, velileri bankanın ürünlerini, hizmetlerini kullanıyor. İşte harçlık gönderiyor, alışveriş yapıyor, mağazaya gidiyor, markete gidip kartıyla ödeme yapıyor. Bunları düşündüğümüzde aslında bir çocuk doğduğu günden beri, hatta belki ilk o işte altın takılıyor, sonra altınlar toplanıyor, götürülüyor bankaya vesaire, kasaya konuyor veya bozdurulup işte bankaya hesaba fon olarak transfer ediliyor. Ama tabii küçük yaşta bunların tamamını ailesi yapıyor onun için. Bir çocuk dönüp baktığımda herhalde paranın ne olduğunu anladıktan sonra bankayla tanışmalı. Harçlık alma veya bayramda bir işte el öptükten sonra bayram parası aldıktan sonra onu bankaya yatırma gibi adımlarda ve 7-8 yaşında sanki öğrenmeli. Paranın satın alma gücünü, parayı verdikten sonra alışveriş yaparken üstünü alma gibi mesela ne kadar alacağın hesabını yapma veya bir ek kart çıkarttığında ailesi ona. Çünkü bu ara çok popüler. Senin var mı ek kartın?
Evet, var.
O ek kartın kullanılmasını öğrenme kısımlarını sanki 8-9 yaşlarına doğru da artık önce banka nedir, içine nasıl para transferi yaparız, nasıl tasarruf yaparım, para biriktiririm, sonra da nasıl harcama yaparıma geçerken aslında banka kartı olur veya ön ödemeli kart olur, kredi kartı olur ek kart olarak. Bunları kullanmaya başladığında aslında bankayla tanışmaya başlıyor. Bilmiyorum senin soruna cevap verebildim mi? Ama 7-8 yaşında başlamalı, öğrenmeli. Ondan sonra da büyüdükçe de aslında kendi hesabını kendi yapacak şekilde, tasarruf yapacak şekilde bir plan dahilinde izlemeli. Bir de bence hedef koymak da önemli kendine. Ya ben özellikle senin mesela şu an kaç yaşındasın?
12.
Hani gittikçe senin de aslında şeylerin artacak. İşte ortaokul, lise, üniversite dönemlerin ve kendi kendine aslında hedefler koyacaksın. Ben buna sahip olmak istiyorum, bunu almak istiyorum. Kendine hedef koyup onu gerçekleştirip sahip olmak daha keyifli, satın almak. Bu bilgisayar olabilir, bir tablet olabilir, bir tatil olabilir, başka bir işte bir kitap olabilir, bir etkinliğe gitmek, bir şehri gezmek, ülkeyi gezmek. O bakımdan kendine hedef koymak çok önemli. Ve finansal teknolojiler aslında bunu kolaylaştırıyor. Bir sonraki hedefe gitmek, yatırım yapmak çok önemli yani. Özellikle bizim gibi gelişmiş, gelişmekte olan ülkeler, işte gelişmiş kategorisine geçmek isteyen ülkelerde finansal okuryazarlık çok önemli. Yani çocukların da bunu biliyor olması, paranın değerini, zaman değerini özellikle, önce değerini koruması, üzerine bir şeyler koyması, etrafına da bunu öğretmesi çok önemli. Bence burada büyüklere, yetişkinlere öğretecek çok şey var.
Eskiden parayla alakalı işler bankadan yapılıyordu. Şimdi neden teknolojiyi tercih ediyoruz?
Evet, eskiden banka dediğimizde şöyle, aslında ben bankacılığın tarihine bir şöyle bir baktım, Nefes seninle konuşacağımız için. Milattan önce başlamış. Yani şu an 2000 işte 25 yılındayız. Yani 0 yılından önceki 3000 yıllarda başlamış. Milattan önce bankacılık, yani parayı güvendiğin bir yere yatırmak veya para ihtiyacın varsa gidip bugün kredi dediğiniz şekilde parayı bir yerden çekmek, işlerini görmek, sonra da o borcunu götürüp geri yatırmak gibi. Ama biraz daha modern bugünkü bankalar, şubeler diye baktığımızda onlar da işte 700-800 sene önce başlamış. Banka dediğimiz şey aslında aklımızdaki ilk şey şube. Yani şubeye gidiyorsun, orada işte sıraya giriyorsun. Açılış kapanış saatleri var. Hatta eskiden böyle açılmadan önce gidip kapıda sıra olunur. İşte sırayla içeri girilir vesaire. Sınırlı sayıda çalışan vardır. Ya yanında para götürürsün, yatırırsın ya para çekeceksen fiziksel olarak parayı alıp götürürsün gibi. Böyle meşakkatliydi. Bir de bunu şöyle düşün ya, bugün mesela Ağustos ayındayız, hava çok sıcak. Sıcak bir havada dışarıda olduğunu düşün. Veya soğuk bir havada yağmurlu karın altında sıra beklediğini düşün. Tabii bunlar çok geride kaldı. Ülkemizdeki bankacılık sistemi de çok gelişmiş durumda. Artık hani şubeye hiç gitmeden yaşayabilen insanlar var. Yani bir ihtiyaç duymuyoruz yani şubeye gitmeye. Çok da eğlenceli değil. O yüzden bankalar da şubelerini şeye çevirdiler. Böyle AVM'lerin içerisinde daha keyifli alanlara veya gidip kitap okuyabileceğin, oturabileceğin, seri bir şeyler içebileceğin bir yere çevirmeye çalışıyorlar. Yani o sıkıcı halden biraz daha keyifli vakit geçirecek bir yere getirmeye çalışıyorlar. En son ne zaman gittin sen mesela bir banka şubesine? Hatırlıyor musun? Annenle veya babanla şubeye girip iş yaptığınızı.
Bir yıl olmuştur ama yani ben içine gireli bir yıl olmuştur. Birkaç ay önce mesela annem bankaya gitti ama ben içeri girmedim. Arabada bekledim.
Çünkü çok hızlı halledebiliyor muhtemelen işini. Yani girip sıra alıp hemen işini halledip çıkabiliyor. Öteki türlü hani arabada bekleyemezdin o kadar kısa bir sürede muhtemelen. Belki birkaç saat sürerdi eskiden. İşte bu saydığımız o zorluklar aslında sona eriyor. Ne sayede sona eriyor? Teknoloji sayesinde. Teknoloji sayesinde artık hem bankanın çalışanları çok hızlı iş yapabiliyor hem de oraya gelen müşteriler sıra beklemeden işlemlerini çok çabuk hallediyorlar. Hatta gitmeye gerek kalmıyor. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bir örnek vereyim. Eskiden bankaların asıl işleri kapandıktan sonra başlardı. Mesela sabah 9'da açılırdı. Dışarıda sıra olurdu. İşte öğlen arası olurdu, yemeğe gidilirdi. Öğleden sonra tekrar başlardı. Akşam 6'da 5'te kapanırdı. Müşteriler giderdi. Ondan sonra içeride gün sonu diye bir işlem vardı. Gün sonu tutturma diye. Yani banka kapıları kapandıktan sonra içerideki herkes, işte memurlar, müdür, şefler, yöneticiler, müdür oturup biz bugün ne kadar işlem yaptık? Yaptığımız işlemlerin işte para tam mı kasadaki, fazla var mı, eksik var mı diye bir saatlerce içeride kalırlardı. Ve içeride gerçekten 1 lira işte 10 lira gibi küçük bir rakam bile tutmasa bankanın verdiği ciddiyetten de onu bulmak için içeride 2-3 saat geçirirlerdi. Ben hatırlıyorum yani. Dolayısıyla böyle gelemezlerdi, evlerine gidemezlerdi. Şimdi öyle değil. Yani dediğim gibi artık dijital ve finansal teknolojiler var. Kısaca fintech diyoruz işte, finansal teknolojinin birleşmesiyle oluşan yeni teknolojiye. Bunun sayesinde bankaya gitmeye ihtiyaç duymuyoruz. Para transferi yapmak istiyorsak, kredi ihtiyacımız varsa, kira ödeyeceksek, fatura ödeyeceksek, yatırım yapacaksak, işte fon olabilir, hisse senedi olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir, ne alacaksak orada cep telefonu üzerinden 24 saat açık bir şube var. Mobil kanallardan bunların hepsini yapıyoruz. Bir kişiye ihtiyaç duyduğumuzda illa konuşmak istiyorsak çağrı merkezini arıyoruz. Bankaların ve finansal teknoloji şirketleri. Çağrı merkezi üzerinden derdimizi anlatıyoruz. Sen hiç aramamışsın herhalde çağrı merkezini, bankada ihtiyaç duymamışsındır.
İhtiyaç duymadım hiç.
Orada bile mesela ya senin sesinden tanıyor ya cep telefonunu aradığın için senin cep telefonu numarandan tanıyor veya bir şifre gönderiyor. Yani orada bile önce teknolojiyi kullanarak seni tanıyor, hoş geldin diyor.
Ondan sonra ihtiyacını telefonla hallediyorsun. Yani neredeyse bankalar şey diyor, bize gelmeyin, şubeye gelmeyin. Yapabildiğiniz her işi mümkünse teknolojiyi kullanarak yapın diyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir süre sonra şubeye gittiğimizde bir robotla karşılaşabiliriz yani. Banka şubesine girdiğimizde içeride bir insan yok ve sadece robotlar bu ihtiyacı karşılıyor. Para yatırıyorsun, para çekiyorsun gibi. Sen bir robotla karşılıklı iş yapmak ister miydin?
Yani daha böyle sakin olabilirdi. İnsanla karşılıklı iş yapmak daha iyi ama fikir ayrılığı olma ihtimali fazla oluyor. Robot işini son derece iyi şekilde bildiği için daha kolay anlaşabilirdim. Bana anlatabilirdi haklı ya da haksız olduğum yerleri.
Demek ki yani duygularını daha çok kontrol edebilir. Duygu yazılımı koymamışsak daha tarafsız davranabilir mi diyorsun bize?
Evet.
Bir şey çözdürmek istiyorsak robotla çözmek daha kolay olabilir. Doğru söylüyorsun. Böyle düşünmemiştim ben. Ben gün sonunda mutlaka ya bir insanla konuşmak isteyebilirim diye düşünmüştüm. Ama farklı bir bakış açısı bence de. Eğer bir işini hızlı çözmek istiyorsan çöz, sonra insanlarla da tartışmayacağın konular yap. Yani daha sosyal arkadaşlık ama iş yaparken diyorsun tartışmadan doğrudan istediğim beni anlayacak, benim ya istediğim şeyi hatasız bir şekilde yerine getirecek. Evet, o zaman robot bankacılık üzerine yatırım yapmakta yarar var. Gençler istiyor görünüyor <laughs> robotlarla iş yapmayı. Bu güzel oldu. Yatırım biz düşünelim bunu.
Elektronik para nedir? Normal paradan farkı ne?
Evet, aslında az önce de bahsettiğimiz gibi para ilk çıkışta cebimizdeki, hani, bir nakit, kağıt para veya madeni para. Bakıldığında buna nakit diyoruz. Bunlar normal bir para diye geçiyor. Bunu bir teknolojinin içine yatırdığımızda, bir bankaya koyduğumuzda, ödeme şirketinin fintech'in içine koyduğumuzda artık o elektronik bir hale dönüşüyor. Artık bizim için o bir rakam. Dolayısıyla değer olarak ikisi de aynı. Yani 100 liraya cebimde 100 lira varsa ben gidip onu bankaya yatırdığımda yine 100 lira bakımı değişmiyor bu değeri. Ama büyük bir avantaj hale geliyor. Elektronik hale döndüğünde çok daha kolay oluyor işimiz. Ne olarak kolay oluyor? Mesela parayı bir yere göndereceksek kağıt olsaydı göndermek çok daha zor olurdu. Benim mesela oğlum şu an tatilde, bir harçlığı bittiği zaman beni arıyor. Senin de anne baban arayıp işte kartında para bitti dediğin gibi. Ona mesela cebimdeki kağıt parayı göndermem çok zor olurdu bugün dünyasında. Her ne kadar hani kurye, kargo hızlı olsa da.
Yanına gitmeniz ya da oğlunuzun sizin yanına gelmesi gerekir.
Evet, ya o gelecek ya ben gideceğim ya da güvendiğimiz 3. bir kişiye ki ona banka diyoruz mesela, bu parayı götür ona ver diyecektim ve bu kağıt bir parayı oraya götürmesi belki günler, haftalar alacaktı. Yolda başına bir şey gelebilir, kaybolabilir vs. Aslında tam bu aradaki işi teknolojik olarak yapanlar işte bankalar, ödeme kuruluşları. Bunun için de parayı elektronik hâle çevirmek zorundalar. Yani ben buradan bir parayı başka şehirdeki bir alıcıya gönderdiğimde aslında kağıt parayı bankaya koyuyorum, fintech şirketine koyuyorum. O fintech şirketi parayı elektronik hale çeviriyor. Sonra karşı tarafa, alıcıya elektronik olarak gönderiyor. Ve karşıdaki kim olsun? İşte örnekte benim çocuğum, oğlum bunu ya elektronik olarak alıp harcıyor ya da yine o da isterse kağıt olarak çekebilir. Ama elektronik hale geçmesi Bir güvenliğini sağlıyor. Kağıt para çünkü yırtılabilir, kaybolabilir, ıslanabilir, zarar görebilir. Elektronikte böyle bir şey yok. Çünkü güvenlik sistemi de çok yüksek bakıldığında. Bir de transfer etmesi çok kolay. Ama bu aynı zamanda şöyle bir riski de var Nefes. Hani bir şey çok çabuk gezebiliyorsa, dijital elektronik olabiliyorsa bu sefer hem güven dedik ama saldırılara da açık oluyor. Sen aktif olarak internet kullanıyorsun zaten, değil mi? Tehlikeleri görüyorsun. Pek pek çok sahte sitedir, işte hacker'dır, dolandırıcıdır, her yerde olabiliyor bunlar. Çok şeyin sahtesi olduğu gibi.
İnternette para kullanmak ve sanal kartların güvenliğiyle alakalı bir soru sormak istiyordum. Sizce sanal kartlar ve internette para kullanmak güvenli mi?
Kesinlikle güvenli ama yine de bu güvenlik kısmı şu: Bankalar ve Türkiye'deki işte kanunlar, teknoloji şirketleri bunun güvenliğini sağlıyor. Ama biz de kullanıcı olarak, kartları kullanan kişiler olarak bazı şeylere dikkat etmemiz gerek. Mesela önce kartla düşünelim. Kart kullanmak internette ne kadar güvenli? Zaten kart olmasaydı internetten aldığımız bir şey ödemesini yapmamız çok zor olurdu. Sipariş verdik diyelim bir e-ticaret sitesinden. Bize geldikten sonra ödemesini yapmak zorunda kalırdık. Yanımıza işte az önce bahsettiğim kağıt para taşıyor olmamız gerekecekti. Ama para elektronik olduğu zaman çok daha kolay transfer ediyoruz. Ürünü bize rahatlıkla onlar da gönderiyor. Sanal kart dediğimiz şey şu: Geçici olarak bir kart numarası oluşturuyoruz ve sadece alışveriş sırasında bunu kullanıyoruz. O kart numarasını istersek her alışverişte değiştirebiliriz veya istersek içindeki parayı sıfırlayıp arttırabiliriz. Alacağımız alışveriş ne kadarsa, sepete attığımız ürün ne kadarsa onun tutarı kadar içine para yüklüyoruz ve onu harcadıktan hemen sonra artık içinde para kalmıyor. Bu da zaten şey gibi düşünebilirsin, böyle boş bir cüzdan, hani boş bir cüzdanı kim çalmak ister? İçinde hiçbir şey yok. O bakımdan teknolojik olarak güvenli ama bizler de yani hem çocuklar hem yetişkinler kart kullanırken kart numarasının nereye girdiğini, o girdiği web sitesinin gerçekten güvenilir bir site olup olmadığını bakmasına yarar var. İtibarlı bir site mi? Daha önce o ürünlerini zamanında istediği gibi göndermiş mi? Taahhüt ettiği gibi göndermiş mi? Gönderdiği ürünler sahte mi değil mi? Bu bakımdan dikkat etmeleri gerekiyor kart bilgilerinin girdiği yere. Aynı şekilde bankadan gelen bir güvenlik kodu oluyor. SMS değil mi? Cep telefonu SMS geliyor, onu ikinci kez giriyoruz doğrulamak için. Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Mesela kart kullanmanın çok büyük bir avantajı var. Kartlar aslında alışveriş yaparken bizi koruyor, biliyor musun bunu? Şöyle bir şey için koruyor. Sen mesela diyelim ki bir internet alışverişi yaptın ve kartla ödeme yaptın. Sonra bu ürün sana geldi ve bundan memnun kalmadın. Yani fotoğrafta göründüğü gibi değil, içeriği senin istediğin gibi değil veya kullanmaya başladığında hemen bozuldu. Eğer ödemeyi kartla yaptıysan buna itiraz etme hakkın oluyor ve hatta banka seni koruyor burada. Valenspara'nın kartını kullandıysan Valenspara, Albaraka'nınsa Albaraka veya başka bir bankanınsa hiç fark etmez. Tüm kartla ödeme sistemleri böyle çalışıyor. Ben bu ürünü aldım, istediğim gibi çıkmadı ve sadece bankanı arayarak ben kartımı kullanarak ben aldım ve kartım beni artık burada korumasını istiyorum diye talepte bulunabiliyorsun. Çoğu tüketici bunu bilmiyor olabilir. Gidip genellikle o Ürünü aldığı yerle ilgili iade etmeye çalışıyor veya itirazda bulunuyor. Senin de dediğin gibi karşı tarafta robot değil, insan olduğu için de anlaşmazlık olabiliyor. İşte tam orada aslında kartlar bizi koruyor. Direkt arayıp ben kartımı kullandım diyerek. Bunu ne sağlıyor? Hem bankanın güvencesi sağlıyor hem de o kartın altında böyle bir logo vardır. Bizim Türk kartlarımızda Troy var. Troy kart var. Uluslararası kartlar kullanıyorsak Visa, Mastercard var. Ama hangi bankadan olursa olsun hepsi bunu koruyor. Bu çok bir alan, büyük bir avantaj. Hani az önce dedik ya, para biriktirmeyi bilmeliyiz, tasarruf etmeyi bilmeliyiz. Gelecekte kendimize hedefler koyup o hedefe ulaşıncaya kadar paramızın ne kadar arttığını takip etmeliyiz. Bir tanesi de bu. Harcarken de haklarımızı bilmeliyiz. Kartlar aslında çok güvenli ve müşteriyi koruyan bir ödeme aracı.
İşinizde yapay zekayı kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz. Kullanalım mı? İyi yapıyor muyuz sence?
Evet. Sizce yapay zeka finansal teknolojileri nereye götürecek?
Evet, yapay zeka inanılmaz bir yapı şu anda, bir trend. İnternetin böyle bulunup hayatımıza girdiği aşama gibi aslında yapay zeka da ikinci bir kırılım gibi. İnternet nasıl hayatımızı değiştirdi? Bunun sonuçlarını ve faydalarını şu an görüyoruz. Az önce bahsettiğimiz hem dijitalleşmeyi hem de güvenlik açıklarını da yaşayarak yapay zeka da aslında ikinci bir kırılım, yepyeni bir yani internet tekrar bulduk gibi düşünebiliriz. Ama henüz onu nasıl kullanacağımız tam olarak hani oturmuş bir şey yok bakıldığında. Her geçen gün yeniliklerle bu büyüyor. Biz de ödeme sistemlerine çalışan olarak yapay zekayı kullanıyoruz. En çok kullandığımız kısım tabii hataları bulma anlamında. Bir fikri olgunlaştırma ve bir hata varsa buradaki açıkları bulma anlamında yapay zeka çok işimize yarıyor. Ona danışıyoruz, oradan içerik alıyoruz ama yine de son kararı biz veriyoruz. Ona bakmıyoruz, teslim olmuş durumda değiliz yani ama çok büyük kolaylık sağlıyor. Saatler içerisinde yani belki birkaç gün içinde yapacağımız işi birkaç saat içinde, bir saatlik bir işi birkaç dakika içinde yapmamızı sağlıyor. O bakımdan kullanıyoruz. Finansal teknolojilerde de bence yapay zeka şu işe yarayacak. Kişiye özel, sana özel tavsiyelerde bulunacak. Bugün yapay zekaya bir soru sorduğunda genel cevaplar veriyor. Herkes aşağı yukarı aynı cevap veriyor. Sonra tanıdıkça seni sana biraz daha özel cevaplar veriyor. Ama biz bunu Valenspara olarak ve Albaraka Türk olarak müşterimize özel kullanmaya başlayacağız. Bunları yatırımlarını yapıyor durumdayız. İncelemelerini yapıyoruz. Bu bize şu sağlayacak. O kişiye özel tavsiyede bulunacağız. Yatırım yapmak mı istiyor, para biriktirmek mi istiyor, para transferi yapmak mı istiyor, en düşük komisyona mı hassasiyeti var, hedefi ne? Dolayısıyla genel bir cevap değil. Bugün bir internette arama motoruna girdiğimizde genellikle herkes aynı cevapları verir. Ama yapay zekanın en büyük artısı Okyar, sen böyle bir kişisin. Sorduğun sorunun cevabı senin için böyle. Ama Nefes, ben seni tanıdım. Senin hobilerin bu, hayatın bu. Senin sorduğun cevabı deyip sana özel, sana faydalı cevaplar verecek. Bence buraya gidecek yapay zekanın geleceği.
Fintech ile bankalar arasındaki en büyük fark ne sizce?
Fintech dediğimiz şey aslında finans ve teknolojinin birleşimi. Dolayısıyla daha yenilikçi, az önce bahsettiğimiz gibi kişiye özel, daha kolay finansal teknolojiler sunan şirketlere fintech şirketleri diyoruz. Valenspara bir fintech şirketi. Bankalar daha geleneksel demiştik. İşte milattan önce 3000 yılında kurulmuş, işte Son 700 yılda biraz daha bugünkü geleneksel bankacılık formunu almış bankacılık hizmetleri daha ciddi diyeyim, daha ağır, daha yavaş ama daha büyük işler yapan hayatımızda olan kuruluşlar. Finansal teknolojiler ise özellikle bireysellere, yani bizim gibi yaşayanlara ve şirketlere daha hızlı ürünler çıkartabiliyor. Fakat bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Mesela sen bu soruyu dünyanın, Türkiye'nin dışındaki bir ülkelere sorsak uçurum var deriz. Yani finansal teknoloji şirketleriyle bankalar arasında çok büyük fark var çalışma. Ama bizim için Türkiye çok geçerli değil. Çünkü Türkiye'deki bankalar da birer neredeyse fintech şirketi gibi teknoloji çok iyi kullanarak çalışıyorlar. Yurt dışında öyle değil. Bir örnek vermek gerekirse ATM, her ne kadar artık nakit kullanmıyoruz desek de bazen nakite ihtiyacımız oluyor ve ATM'ye gidip, değil mi, para çekmek zorunda veya para yatırmamız gerekiyor. Mesela bir ATM'ye baktığın zaman bizim ülkemizdeki ATM'ler inanılmaz bir akıllı cihazlardır. İşte kare kodla para çekebilirsin, kart yanında yoksa bile telefonla para yatırabilirsin. Ama dünyanın diğer ülkelerinde böyle değil. ATM'ler çok eski, çok basit ve sadece para çekmek için kullanılıyor. Öyle bakıldığında bu sorunun karşılığı hani Türkiye'de bankalar, bizim gibi fintech şirketleri aynı yerde koşuyorlar. Aynı hizmet kalitesi ve hızı vermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla çok yakınlar birbirlerine. Hem işbirliği yapıyorlar hem rekabet yapıyorlar diyebilirim birlikte. Sadece fintech olarak onlar biraz daha hızlı, bankalara göre daha hızlı karar verip denemeler yapabiliyoruz. Böyle bir avantajımız var fintech şirketleri olarak bizim.
Gelecekte kağıt paralar ya da madeni paralar olacak mı yoksa sadece sanal puanlar üzerinden mi harcama yapacağız?
Sence?
Bence daha çok sanal puanlara ve sanal kartlara yönelik harcamalar olacak. Onlar daha çok kullanılacak.
Evet, ben de sana katılıyorum. Zaten bugün de bireysel olan bakıldığında kağıt paranın kullanımı gittikçe azaldı. Çünkü bir taksiye bindin, sinemaya gittin, kafeye gittin veya yolda bir simit aldın. Hani baktığında herkes nakit parayı eskiden vermek çok daha kolaydı ama şimdi herkes aslında nakit yerine biraz daha dijital puan üzerinden veya dijital para almak istiyor. Çünkü doğrudan onun daha rahat, az önce bahsettiğimiz gibi bankaya aktarıp borçlarını veyahut da ödemesi gereken şeyleri ödeyebiliyor. Dönüp sattığı ürünü tekrar almak için onun için daha kolay oluyor. Yani bazı ülkeler var mesela Avrupa'nın kuzeyindeki ülkeler. Onlar nakiti neredeyse kaldırmışlar. Ama bizim gibi ülkelerde halen nakit var ki belki de olması da lazım belli alanlarda. Nakitin gerektiği alanlar da olabilir bakıldığında ama gittikçe azalıyor. Bence gelecek hep dijital puan ve para üzerine olacak. Dolayısıyla mutlaka işte bugün cep telefonları ve kartlar aracılığıyla bunu yapıyoruz. Ama belki puan veya nakit demiştik. Bu cep telefonu da olmayabilir hayatımızda. Yani sadece şöyle bir dünya düşün. Yapay zeka var. Yüzümüzü tanıyorlar. Mesela biz şimdi şu an bulunduğumuz yer Albaraka Türk'ün bir iştirakinin girişimi olan Tekmer alanındayız. Buradaki mesela toplantı alanında veya çalışma ofislerindeki kapılar yüzümüzü göstererek açılıyor. Bu niye olmasın? Bunun denemeleri de yapılıyor. Markete girdi. Yüzünü gösteriyorsun kameraya. Senin Efes olduğunu tanıyor. Gidip alışverişini yapıyorsun ve çıkıyorsun. Burada artık hani şeyi Geçtim kağıt para vs. vermeyi, cep telefonu da yok cebinde, kart da yok. Sadece sen kendin olarak ödeme yapıyorsun. Ama tabii günün sonunda yine para çekiliyor bankada. Aldıkların ödemesini yapıyorsun. Kesinlikle dijitale doğru gideceğiz.
Benim sorularım bu kadardı. Konuğum olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde benim gibi farklı arkadaşlarım ilginç konuklarıyla beraber olacaklar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.